Kurt vuruşu. Sinsi atak. Büyük kurt. Kurt vuruşu. Sinsi atak. İkili combo. Savaş kurdu. Kurt vuruşu.
Mavi takım önde, kazanıyor.
Üçlü combo. Süper kurt. Kurt vuruşu. Sinsi atak.
Dörtlü combo.
Kan kurdu. Kurt vuruşu.
Beşli combo.
Canavar kurt. Kurt vuruşu. Ölüm kurdu.
Mavi takım önde, kazanıyor.
Kurt vuruşu. Uzman kurt. Kurt vuruşu. İkili combo. Mükemmel kurt. Kurt vuruşu.
Üçlü combo.
Kurt vuruşu. Sinsi atak.
Dörtlü combo.
Kurt vuruşu. Sinsi atak.
Beşli combo. Mavi takım önde, kazanıyor.
Kurt vuruşu. Kurt vuruşu. Sinsi atak. Kurt vuruşu. İkili combo. Kurt vuruşu.
Üçlü combo.
Kurt vuruşu.
Dörtlü combo.
Kurt vuruşu.
Beşli combo.
Kurt vuruşu. Kurt vuruşu.
Mavi takım önde, kazanıyor.
Kurt vuruşu. İkili combo. Kurt vuruşu. Sinsi atak.
Üçlü combo.
Kurt vuruşu. Sinsi atak.
Mavi takım önde, kazanıyor.
Kurt vuruşu. Sinsi atak. Kurt vuruşu. Sinsi atak. İkili combo. Kurt vuruşu. Kurt vuruşu. Sinsi atak.
Mavi takım önde, kazanıyor.
Kurt vuruşu. Kurt vuruşu. Kurt vuruşu.
Mavi takım önde, kazanıyor.
Kurt vuruşu. Sinsi atak. Kurt vuruşu. İkili combo. Kurt vuruşu.
Üçlü combo.
Kurt vuruşu.
Mavi takım önde, kazanıyor.
Kurt vuruşu. Kurt vuruşu. İkili combo. Kurt vuruşu.
Üçlü combo.
Kurt vuruşu.
Mavi takım önde, kazanıyor.
Kurt vuruşu.
Mavi takım önde, kazanıyor.
Kurt vuruşu. Kurt vuruşu.
Mavi takım önde, kazanıyor.
Kurt vuruşu. İkili combo. Kurt vuruşu.
Üçlü combo.
Kurt vuruşu.
Dörtlü combo.
Kurt vuruşu. Sinsi atak. Kurt vuruşu.
Mavi takım önde, kazanıyor.
Kurt vuruşu. İkili combo. Kurt vuruşu.
Üçlü combo.
Kurt vuruşu. Sinsi atak. Kurt vuruşu.
Görev tamam, kazandık.